Borsadaki ilk bir milyon T L'yi nasıl kazanırsın? Bakın şu anda beni izleyenlerin yüzde doksan yedisinin borsada bir milyon ve üzerinde portföyü yok. Nereden biliyoruz bunu? Bakın ben ekran görüntüsü getireyim. Yani bu datalara zaten ulaşabiliyoruz. Neticede bir milyon T L ve üzerinde portföye sahip olan yatırımcılar tüm yatırımcıların yüzde üçünü oluşturuyor. Tamam, yüzde üç. Çünkü ilk bir milyona ulaşabilmek çok zor. Hadi beni izleyenler biraz daha üst seviyede. Biz de işte mesela yüzde beş olsun. Neticede bu videoyu izleyenlerin yüzde doksan beşi bir milyon T L'nin altına portföye sahip. İlk bir milyona ulaşmaktaki bazı engellerden ve pozitif taraflardan bahsedeceğim. Bakın bu videoda bazı anlatacağım şeyler sizi motive edecek. Bazı anlatacağım şeyler de soğuk bir gerçek gibi suratınıza vuracak. Şimdi hadi başlayalım. Şöyle bir insan hayal edin. Tamam. Asgari ücret alıyor. Yani on yedi bin lira asgari ücret alıyor. Bu vatandaş her ay beş bin lira biriktirebilsin. Her ay beş bin lira biriktiriyor ve bu beş bin lirayı da borsada yüzde onla kazanacak şekilde yatırıma dönüştürebiliyor. Böyle bir kabul yapalım. Tamam. bir milyona ulaşması için ne kadar süre geçecek biliyor musunuz? on yıl sürecek. Bak on yıl sürecek bir milyona ulaşması için. Yani gelirinin yüzde otuzunu yaklaşık borsaya her ay sokuyorsun sokuyorsun. on yılda geçti, bir milyondasın abi. Bakın bu acı gerçekler vuracak yüzüne dediğim kısım burası. Ama bak dur, dinlemeye devam et. Diyelim ki bu vatandaş ayda beş bin değil de on bin on bin soksun borsaya. on yedi bin kazanırken on binini borsada değerlendirmeye başlasın. Bu vatandaşın bir milyona ulaşmasına kadar sürecek altı buçuk yıl. altı buçuk yılda ancak bir milyona ulaşacak. Bir başlangıç sermayesi falan yoksa. İşte bak zor kısımlardan bir tanesi burası. Şimdi videoda önce zor kısımlardan bahsedeceğim. Sonra da kolay kısımlardan, sonra da işine gelen taraflardan bahsedeceğim. Şimdi biz bu on yılı diyelim ki üçer yıllık periyotlara bölelim. Tamam. Her iki vatandaş için de. Ayda beş bin lira koyan vatandaşın portföyü üç yıl sonra ne kadar olacak? Bak şimdi buna bakalım. Ayda beş bin beş bin koydun ve bu koyduğunu yüzde onla işletmeye başladın. üç yıl sonra portföyünün ulaşacağı değer iki yüz sekiz bin lira. iki yüz sekiz bin T L. Peki sen bu üç yılda ne kadar koydun? Hep reelden konuşuyoruz. Tamam mı? Enflasyon yok. Yani reelde yüzde on yaptık. Hep bugünün parasıyla konuşuyoruz. Neticede portföyün iki yüz on sekiz bin T L'ye ulaşacak. Bak üç yıl geçecek. Peki bu iki yüz sekiz bin liraya ulaşana kadar sen kaç para koymuş olacaksın? yüz seksen bin T L. yüz seksen bin T L koyacaksın. Portföyün ancak iki yüz sekiz bin liraya, iki yüz on bin liraya ulaşıyor. Ve üç yıl geçti. Bak üç yıl geçti. Ekrana ben olayı göstermek için şöyle bir fotoğraf getireyim. Bakın mavi kısım sizin toplam portföyünüzün ulaştığı değer. üç yıl sonra. yüzde otuz birikim yapıyor. Ayda beş bin lira. Mavi kısım portföyün ulaştığı değer. Kırmızı kısımsa senin koyduğun para. Bak aradaki fark ne kadar az, gördün mü? Bunu bir de ayda on bin lira koyana uyarlayalım. Bakın burada da yine aynı şey. Toplam portföy ne kadar ulaştı? dört yüz yirmi bin liraya ulaştı. Peki sen ne kadar koydun bu ulaşana kadar? üç yüz altmış bin lira koydun. Evet bak gördüğünüz gibi üç yıl geçiyor.
Senin portföyün aşağı yukarı. Sen ne kadar para koyduysan o kadar. Bak iyi dinle. İşte burası ölüm vadisi. İlk üç yıl ölüm vadisi. Bu işi yapacaksan, yapmayacaksan, mesela yapmayacaksan ilk üç yıl içerisinde bırakacaksın. Çünkü bir etki görmüyorsun. Bakın daha önce Atomik Alışkanlıklar diye bir kitabın analizini yapmıştım değil mi? Orada neden bahsediyordu? Bileşik büyümede ilk başta siz sisteme çok yoğun bir enerji verseniz bile sistem büyümüyor. İşte bunu gören, görenler hemen böyle küsüyor. Ya diyor lanet olsun. Yatırımcılıkta neymiş? üç yıl geçti. yüz seksen bin lira para koydum. Portföy gelmiş iki yüz on bine. Portföy gelmiş iki yüz on bine. otuz bin lira yani kazanmışım üç yılda. Yılda on bin lira eder. Bu kadar uğraş dedim, idin, edin. Yılda on bin lira. Ayda bin lira etmiyor bile. Yani böyle işe başlarım ben ya deyip çat bırakır. Bu yüzden bu kısma ölüm vadisi dedim. Sen emeği, çabayı vesaire veriyorsun veriyorsun. Çıktı çıktı yok abi. Ayda bin lira. üç yıl sonrası için konuşuyoruz. Bak üç yıl geçti. Elde avuçta daha bir şey, elle tutulur bir şey yok. Ama bak bu ölüm vadisinden kurtulursan. Bak şimdi bir şeyler değişmeye başlayacak. Şimdi bir üç yıl daha gidelim. Başlangıç sermayemiz ama artık sıfır değil. Başlangıç sermayemiz ayda beş bin lira koyan için iki yüz on bin lira. Ayda on bin lira koyan için de dört yüz yirmi bin lira. Yani yaklaşık. Tamam biraz yuvarlıyorum şu anda. iki yüz on bin lira ve dört yüz yirmi bin lira. İşte şimdi işler değişmeye başlıyor. Sen bunu bir alışkanlık haline getirmiştin. Bu üç yıl içerisinde sistemi kurmuştun. Bir şeyler yerine oturdu. Ve şimdi bak olaylar nasıl gelişmeye başlıyor. Sen bu üç yılda yatırımdan ne kadar kazanmıştın? Totalde beş bin lira koyduysan ayda bin lira kazandın ortalamada. Tamam mı? üç yıllık performansı değerlendirirsek. Yani totalde otuz bin lira kazandın. Yani dişinin kovuğuna yetmez. Bütün kazandığın para bir buçuk aylık maaşın. Ama ne kadar efor koydun. Araştırmaya gittin, şunu yaptın, bunu yaptın vesaire. Total para abi bir buçuk maaş. otuz bin lira yani. Eh. Ama bak işte şimdi ikinci partideki üç yıla bakalım. Artık bu sermaye ile artı biz de halen koymaya devam ediyoruz. İkinci üç yıla bakıyoruz. Yani üçüncü yıl ve altıncı yıl arasındaki değişime bakacağız. Şimdi burada ayda on bin on bin ekleyen kişi üzerinden devam ettireyim süreci, tamam. Ayda on bin, on bin eklerken ne kadar portföyün vardı abim senin? üç yıl geçti dört yüz yirmi bin lira. Peh. Şimdi ikinci üç yıla bakalım. Sen yüzde on kazanmaya devam ettin. Her ay halen on bin lira sokmaya devam ettin. Şimdi bir ikinci üç yılda neler gerçekleşiyor? Bak portföyün ikinci üç yılın sonunda dokuz yüz yetmiş iki bin liraya ulaşıyor. dokuz yüz yetmiş iki bin lira. Bir yılda dört yüz yirmi idi, şimdi dokuz yüz yetmiş bine çıktın. Ha, bak şimdi işte bir şeyler olmaya başladı. Bak şimdi elle tutulur bir şey var. Şimdi neredeyse borsadaki yatırımcıların yüzde doksan yedisinden daha çok param var içeride. Senin için çalışan daha çok param var. Bak neredeyse bir milyona yaklaştın. Bak işte bu üçüncü yıl gelişim dönemi oluyor. Çok gelişiyorsun. Sen halen öğrenmeye devam ediyorsun. Halen yatırım yapmaya devam ediyorsun. Bazı sistemlerin artık oturmuş oluyor. Yani üç yılda değil ne yapar? otuz altı ay. yetmiş iki ay geçti. Senin artık, sen artık her ay para yatırmanın ne demek olduğunu biliyorsun. Artık düşüşlerin olduğunu biliyorsun. Yükselişlerin olduğunu biliyorsun. altı yılda birçok defa yüzde on düştün, yüzde yirmi düştün, belki yüzde elli düştün. Ama yüzde kırk arttın, yüzde elli arttın. Bunları da gördün. Neticede Ortalamada ne yapıyorsun? yüzde on. Ve bu yüzde on yani çok aşırı bir beklenti değil. Çok kötü de değil. Bir şeyleri doğru yapıyorsan yüzde ona ulaşabilirsin. Bakın Türkiye'de yüzde on dolar bazında getiren fonlar var. Tamam, çok değil sayısı ama on yıllık vadede yüzde onu geçmiş fonlar var. İstersen bu taraflarda oynayabilirsin vesaire. Ama neticede ne oldu? İkinci üç yılda sen bir anda yüzde üçlük dilimde buluyorsun kendini. Artık borsada bir milyon lira param var. bir milyon lira para artık senin bazı işlerini çözebilir. Artık elle tutulur, dişe dokunur bir para var orada. Şimdi patlama evresine geçiyoruz. Bak ilki ölüm vadisiydi. İkincisi gelişim vadisi olsun. Bu da patlama vadisi. Üçüncü üç yıla geçtiğinde işler nasıl değişiyor? Halen yatırmaya devam ediyorsun. Yatırdığın para ne? on bin lira abi. Ama üçüncü üç yıla geldiğinde bak üçüncü üç yılda bittiği zaman portföyün ne kadar ulaşıyor? Portföyün bir nokta yedi milyon liraya ulaşıyor. Yani üç yüz beş yüzler nereye? bir nokta yedi milyon lira neresi? Bir anda işler nasıl değişti? Halen aynı şeyi yapmaya devam ediyorsun aslında. <laughs> Halen on bin lira sokuyorsun altı üstü. Ama burada olaylar nasıl değişti? Portföye bir bakıyorsun bir nokta yedi milyon lira. Ha bak artık bu senin için iyi para. Hatta bu birçok kişi için iyi para. bir nokta yedi milyon lira. Tamam, var mı kötü para ya, lanet öyle para mı olur diyen? Yok. Zaten zenginler o paranın ne kadar değerli olduğunu biliyor. Dolayısıyla genelde şöyle olmaz mesela kendi çabası ve emeğiyle bir yere gelmiş insan, mesela diyelim ki birisi geldi, tamam bir nokta yedi milyon lira portföyüm var dedi. Bak mesela Acun şöyle demez. Ya bir nokta yedi milyon <laughs> ya sen ya yürü git. Senden bir bok olmaz falan demez. Tamam, tam tersine şunu söyler. Ya aferin be, nasıl yaptın? Bravo, tebrik ederim. Bak iradeni, cesaretini vesaire takdir ediyorum der. Kim bir nokta yedi milyon liraya burun kıvırır biliyor musun? Miras kalmıştır mesela atıyorum on milyon dolar. O böyle bir nokta yedi milyon ne ya falan. Kendisi kazanmadı ya. Onlar böyle küçümser. bir nokta yedi milyon lira küçümsenecek para değil. Ve ulaşabiliyorsun bak. Gördün mü? Ayda on bin on bin koyarak ulaşabiliyorsun bir nokta yedi milyon liraya. Diyelim ki bu noktada sen şunu dedin. Ya ben artık sıkıldım. Sıkıldım ben abi ya. Tamam, olabilir. Portföyün artık belli bir noktaya geldiği için zaten senin ekleme yapman veya çıkartma yapman o kadar değiştirmiyor durumu. Çok büyük ekleme veya çok büyük çıkarmalar değilse. Sen bu üç yıllık periyodun sonunda şunu dedin. Dedin ki ya ben artık para koymak istemiyorum. Gazdan ayağımı biraz çekeceğim. O parayı yemeyeceğim ama ekstra da para koymak istemiyorum. Tamam, çok güzel. Bir üç yıl daha böyle geçsin bakalım. Portföy şimdi ne kadar ulaşıyor? Bak hiç para koymadın. Portföyün bir nokta yedi milyon liraydı. üç yıl geçti. Bir açtın gözünü. Portföyün artık iki nokta iki milyon lira. Hiç para sokmadım bak. Bak iki nokta iki milyon lirayla bir nokta yedi milyon arasında beş yüz bin lira fark var. Yarım milyon lira para fark var. Senin zaten bir milyona ulaşman için ne kadar süre geçmişti gördün mü? Şimdi yarım milyon parayı üç yılda hiç para sokmayarak elde ediyorsun.
Bak işte bileşik büyüme bu işte. Bu kadar güçlü. Yeterince zamanı verebilirsen bileşik büyüme böyle harika sonuçlar çıkartıyor. Hiç dışarıdan para sokmadan beş yüz bin liralık değer artışı alıyorsun. Yarım milyon liralık. Ha ama alabilmenin koşulu ne? Ölüm vadisinden çıkacaksın bir kere abi. Yani hiç sonuç almıyorken bile bu işe devam edeceksin. Sonra o gelişim vadisinde devam edeceksin hala. Kendini geliştirmeye devam edeceksin, okumaya devam edeceksin, para sokmaya devam edeceksin. Ama ufak ufak gelişini göreceksin. Sonra patlama evresini yaşayacaksın. Şimdi belli bir süre geçti. Bak şöyle düşün. Günde yarım saat kitap okuyordun, tamam mı? Atomik alışkanlıklara bir dönelim. Günde yarım saat kitap okuyordun, tamam. Haftada bir kitap bitirirsin demek bu. Haftada bir kitap yılda elli iki kitap eder abi. Tamam mı? Yılda elli iki kitap eder. on yıl olsa beş yüz yirmi kitap. O beş yüz yirmi kitaptaki vizyonu, bilgiyi, her şeyi kendine kattın. Senin yaşın kaç abim? Bir söylesene bana. Beni izleyen abim. Beni izleyen abim, kardeşim. Kaç yaşındasın sen? Kanalın yaş ortalaması otuz otuz beş. kırk beşe geldiğinde, tamam, on yıllık süre geçtiğinde, yani o ölüm vadisini atlattın. Gelişim vadisini atlattın. Patlama evresini atlattın. Artık para sokmuyorsun. Ama geldiğin konuma bak şimdi. Altında iki milyon lira portföy var. beş yüz tane kitabı okumuşsun, incelemişsin, ders çalışmışsın. Bilgi seviyen çok yukarıda ve elinde iki milyon lira para var. Artık rahatlık var. Bak artık iş yerindeki senin müdürün sana böyle ayak mayak yaptığı zaman sen bilirsin lan diyebilecek gücün var. Ve daha kırk yaşındasın. Bak birisine sır çekme fırsatını kırk yaşında elde et. Ve bunu sıfırdan başlayarak yaptın. Çok zor, doğru. O ölüm vadisini atlatmak falan çok zordu. O zaman işe gitmek çok zordu. Ama artık o kadar değil. O artık o işten yirmi bin almak yerine diğer işten on beş almaya razı gelebilirsin. Çünkü zaten senin portföyün yılda sana beş yüz bin lira koyuyor. Bunun bilincindesin. O noktada şunu diyebilirsin. otuz yaşında hayata sıfırdan başlasan bile sen geldiğinde kırk yaşına şunu diyebiliyorsun. Ya ben bu portföyün, tamam mı, beş yüz bin lirasını bozayım ve ev kredisinin peşinatı olarak yatırayım. Örnek veriyorum. Örnek veriyorum, tamam. Mesela diyelim ki bir hayat arkadaşın da var, evlisin vesaire. Portföyün bir kısmını beş yüz bin lirasını bozuyorsun ve kredi çekip üstünü krediyle alıp ev aldım mesela. Tamam. Bak en iyi ev değil ama. Otur, müthiş böyle saray gibi bir ev değil. Şeyi hatırla bak işte e, liability, yükümlülük ve varlıklar kısmını hatırla. O ev senin için nakit üretmiyor. O yüzden oturulabilir, idareten bir ev alabilirsin. Evin kredisinin bir kısmını senin yatırımlar ödeyecek, bir kısmını da sen ödeyeceksin maaştan. Bir kısmını ama. E zaten kira veriyordun abim sen. Tamam, sen kira ödemeye devam et. Senin portföy geri kalan krediyi ödesin. Bak iş bu noktaya geliyor. Bak ondan sonra işlerin çok kolay. Her, her yaptığın şey rast gidecek. Hani Midas var mesela, değil mi? Yunan mitolojisinde böyle dokunuyor, dokunduğu şey altın. Bak o noktadan sonra neye dokunsan altın. O noktadan sonra yani sen artık hobilerine vakit ayırmaya başlayacaksın. Sevdiğin işlere yatırım yapmaya, sevdiğin işlerle uğraşmaya başlayacaksın.
Ve daha çok gelir elde edeceksin. Bak şu andaki halinden bile daha çok gelir elde edeceksin. Çünkü sevdiğin işi yapıyorsun. Sevdiğin için yapıyorsun. Atıyorum, örnek veriyorum, bir tane YouTube kanalı açacaksın. Tecrübelerinden şundan bundan bahsedeceksin. Bir bakacaksın ulan üç tane asgari ücret YouTube kazandırıyor bana. Örnek veriyorum. Tamam. Veya işte gideceksin, hobin var mesela. Tamam, o hobiyle uğraşacaksın. Tamam ya bu yapay zeka çok güzel bir şeymiş. Ben onun üzerine biraz uğraşayım diyeceksin. Gideceksin yapay zeka üzerine uğraşırken bir taraftan Upwork'ten ayda bin dolar bin dolar iş yapıyor olacaksın. Sevdiğin için, istediğin için. Ve süre limiti yok. Günde sekiz saat çalışacaksın gibi bir şey yok. Bak orada işte hayatın tadına varıyorsun. Orada yediğin yemek daha lezzetli. Aynı yemeği yiyorsun, aynı pilavı yiyorsun. Daha lezzetli geliyor. Yolda yürürken ıh mıh falan diye değil, kendine güvenerek yürüyorsun. Yarından korkmadan. Ulan en kötü bir şey olsa arkamda portföyüm var diyerek. Şimdi dönelim bak. Bir daha ölüm vadisine çekeyim ben sizi. Ölüm vadisinde odaklanacağınız yer yıllıkta yüzde on mu yaptığınız, yüzde dokuz mu, yüzde on iki mi yaptığınız değildir. Sen bu ölüm vadisinde yıllıkta yüzde sıfır da yapsan, tamam mı? Yani sadece paranın değerini bile korusan aradaki fark hiçbir şey değil. Hatırla, aradaki fark tolere edilebilir. Ayda bin lira falan oynuyor yani. yüzde sıfır yapmakla yüzde on yapmak arasında ayda bin lira oynuyor. Ölüm vadisinde odaklanacağın nokta sermaye enjekte etmek. Ayda beş bin lira sokmakla on bin lira sokmak arasında uçurum var. İşte bu ölüm vadisinde sen ekstra ekstra efor sarf ederek, belki cumartesileri çalışarak, belki ek işler yaparak, işte elinden ne geliyorsa kamudasın, dil tazminatı almaya uğraşırsın. Gelirini arttıracak. Oraya üç bin yerine beş bin nasıl sokarım? beş bin yerine on bin nasıl sokarım? Hep kafa buralara gidecek. Hep bunların üzerine çalışacaksın. Ya bu yılda beş yıldız otelde tatil yapmayalım da üç yıldız, dört yıldız her şey dahil bir yere gidelim, biraz şehir gezelim gibi şeylerle oraya daha çok para sokma ve enjekte etmenin peşine düşmelisin. Çünkü ha yüzde on yapmışsın, ha yüzde on bir yapmışsın. Hiç önemli değil ki. Önemli değil şu anda. Sonuca etki etmiyor. İstersen ben beş yapıyorum de. Ama sen bu üç yıl boyunca bir taraftan sermaye enjekte ederken bir taraftan öğrenmeye devam edeceksin. Mesela bak bu noktada aracı doğru seçmen gerekir. Tamam? Yani uzun dönemde en kazançlı getirecek olan sistemleri doğru seçmen gerekir. Örnek, bakın ben az önce açtım. Eurobond getirilerine baktım. Şu anda yüzde yedi civarında. Tamam mı? Dolar bazında yüzde yedi civarında getirisi var. Ama sen şunu biliyorsan, ya borsa bana yüzde on getirecek. Bunu biliyorsan her zaman şu anda şunun üzerine düşünmelisin. Ya ben Eurobond yatırımı yapmayı çok öğrenmeyi değil de şu an borsa öğrenmeye odaklanayım. Tamam, bu ölüm vadisini borsa öğrenerek, sistemlerimi kurarak, bak temettü sistemi kurun diye bir videom vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? Siz işi eğlenceli hale getirerek o ölüm vadisini atlatmanız çünkü önemli olan. Artık buzdolabının üzerine böyle bir takvim yaparsın mı? Etrafını yatırımcılarla seni motive edecek, yaparsın diyen insanlarla donatmak mı? Bunlar üzerine çalışmalısın. Şunun üzerine çalışman çok mantıklı değil. Abi ben F K'yı çok iyi öğrenmeliyim. Bak şu anda değil o. O sonraki aşamalarda yapman gereken şey. Şey gibi oluyor yani bu. Abi ben F K'ya indiriyorum ama tabii ki o kadar basit değil. Ama şuna benziyor.
Abi ben bir bina yapacağım. E yatak odası sarı mı olsun, rengi kırmızı mı olsun? Ya abi ya o senin şu an dert edeceğin bir şey değil. Sen düz, temelini düzgün at, kaba inşaatını falan düzgün güvenli yap da sonra bakarsın ona. Mesela geçen videoların bir tanesinde şey diyordu. Abi ya bir temel analiz videosu yap falan. Abi bak şu an senin temel analizi bilip bilmemen hayatını böyle çok değiştirecek bir şey değil. Senin kaç para sermayen var abim? iki yüz bin. Sen rutinde yüzde on yapıyorsan iki yüz yirmi bin. yüzde yirmi yapsan, yüzde yirmi dediğim Warren Buffett gibi yatırım yapsan tamam iki yüz kırk bin olur. Aradaki farka bak, yirmi bin lira. Abi ben bütün F K'yı da çok iyi biliyorum, F A V Ök'te çok iyi, her şeyi çok iyi biliyorum. Tamam. Ne kadar fark var abi? yirmi bin lira. E bilmesen de olur yani. Çok da önemli değil. Önce sistemin kurmasını öğren. Şimdi mesela sen benden bir tane bir analiz videosu falan görsen, diyelim ki hakkını vermek istedim. Böyle güzel bir çalışma yaptım. yirmi videoluk bir seri. Tamam. Bir kere sıkılacaksın, bıkacaksın. İki, orada kullanacağım şeylerin farkında değilsin. Ben diyeceğim ki ya bu raporda şöyle adreslenebilir pazar göstermişler ama aslında bu böyle değil falan. İşin detayına gireceksin ve ana resmi kaçıracaksın. Eğer benim videolarımdan etkilenip şu kafaya geldiysen, ya evet ya yatırım yapmak mantıklı kafasına geldiysen, yatırıma başladıysan, ben bir şeyler anlattığımda evet lan gibi bir hissiyatın oluşuyorsa tamam. Sen zaten üç yıllık o şeyi atlatmak için en büyük silahları aldın. F K bilmesen de olur. Bak F K bilmesen de olur. Oraya odaklanma şu anda. Sen şu anda önce bir bir milyon lira bir portföy yapmaya bir odaklan. Oraya bir milyonu nasıl enjekte etmeyi planlıyorsun? Buna odaklan. Borsa öğrenmeye harcayacağın emeği ve vakti belli bir şeye kadar. Tamam, belli bir şeye kadar. Bazı şeylere hakim olacaksın. Ama oraya harcayacağın emeği kendi gündelik hayatına yaşa. Gündelik hayatına aktar. Biraz daha maaş alabilir miyim? Şöyle bir şey yapabilir miyim? İngilizce öğrensem işime yarar mı? Şunu yapsam işime yarar mıya odaklanırsam üç yıl beş yıl sonra daha iyi bir pozisyonda olacaksın. Yani sen ölüm vadisinde o sisteme odaklanmalısın. O parayı enjekte etmeye odaklanmalısın. Sonra portföyün bir milyona geldikten sonra sonraki üç yılda, yani o gelişim evresinde sen İşte oturacaksın ikinci üç yılda. O zaman şunların muhasebesini yapacaksın bak, temel araçlar. Ya Eurobond ortalamada yüzde yedi verecek. Ben borsada yüzde on kazanacağım. O zaman borsa daha mantıklı. Bak şimdi bunların peşine düşeceksin. Burada da önce temel araçlar, binanın kolonları, altyapısı, bunları iyi anlayacaksın. Bunları yapmaya uğraşacaksın. Bu ikinci üç yıllık süreçte senin şunu anlıyor olman lazım. Ya temettü şirketlerinin iyi olmasının sebebi şunlar bunlar. Ben Eurobond'dan yüzde yedi alıyorum. Borsaya yatırırsam yüzde on alacağım. İşte yatırım fonlarına vesaire. Tamam, yüzde on alacağım. Ben bunun yerine temettü şirketlerini alırsam da yüzde on dört yapacağım. Bir tane temettü şirketlerinin performansı diye bir video çekmiştim, hatırladınız mı? Orada otuz altı otuz yedi tane şirketin performansına bakmıştık on yıllık. Ortalamada ne geliyordu? yüzde on yedi. Ya tamam sen seçeme abi. Tamam mı? Sen o kadar iyi seçeme. Ama bak yine çok çeşitlendirme yapıyorum. Tamam mı? Sen otuz yedi değil de yirmi tane alacaksın. yirmi beş tane alacaksın mesela. Geri kalan o on beş tanesini kaçıracaksın. Yani şunu demeyeceksin mesela orada. Ya Migros iki yıldır temettü veriyor. Acaba önümüzdeki sekiz yılda da verir mi? Bak bunların peşine düşmedin diyelim. Halen düşmedin. Yani önümüzdeki on yılın temettü şirketleri yine yüzde on altı yüzde on yedi yapacak.
Sen de daha az bildiğin için, daha az yorum yapabildiğin için sen de yüzde on iki, yüzde on üç yapacaksın. Şimdi bunların üzerine düşüneceksin. Ya şimdi acaba önümüzdeki on yılda Ege Endüstri mi iş çıkartır? Eczacıbaşı yatırım mı iyi iş çıkartır? İşmen mi iyi iş çıkartır? Ford Otosan mı iyi iş çıkartır? Bak şimdi bunları düşünmenin zamanı. Ama halen FAVÖK değil. Ama halen ana odak, FAVÖK, firma değeri falan değil bak şu anda. Borsa nasıl öğrenilir diye bir video çekmişim değil mi? Orada aşamalar vardı. Bak daha halen o firma değeri FAVÖK falan gelmedin. Bilmene de o kadar gerek yok. Bazı temel kavramları ismen ve ne olduğunu bilsen şimdilik tamam. Bak şimdilik tamam. Daha büyük olaylar dönüyor. Önce onları hallet. Binanın kolonu dururken yatak odasının rengi o kadar <laughs> önemli değil. Sen temettü şirketlerinin diğer, borsa diğer diye bak. Daha iyi verdiğini biliyorsan hangi temettü şirketi o kadar önemli değil. Onu da alacaksın, onu da alacaksın. Temel yatırım prensiplerine bağlı kalacaksın. Alacaksın yirmi yirmi beş tane. Mümkün olduğunca çeşitlendireceksin. Her ay oraya o temettü şirketlerine parayı enjekte edeceksin. Temettü gelince tekrar geri yatıracaksın. Tamam bak bur-, buralara odaklanacaksın. Buralara odaklanacaksın ki o senin bir milyon liralık portföyün gelsin bir on milyon olsun. on milyondan sonra şunu diyebilirsin yavaştan artık. Ya ben bu işi hakkıyla bilsem yüzde on iki yerine yüzde on dört yapacağım. Ve oradaki yüzde ikilik farkla elle tutulur bir şey. Zaten bu işten de keyif alıyorum ya. Şimdi öğrenebilirim. Şimdi oturup bir analist gibi biraz hesap kitap yapmayı öğrenebilirim. Firmanın daha derinliklerine dalmayı öğrenebilirim. Şimdi geçeceksin. Sonra bakarsın ya önümüzdeki sekiz yıl acaba Migros neden temettü dağıtabilir? Neden dağıtamaz? Şimdi bunun analizi senin bir işine yarayacak. Elle tutulur bir şey verecek. Neticede, neticede bak hem biraz iyi şeylerden hem motive edecek şeylerden bahsettim. Hem biraz böyle bir suratına bir uyandırayım seni istedim. Çünkü iki yüz bin lira portföyüm varken abi sabahtan akşama ben D C F yapmayı öğreniyorum. Çok bir şey önemli olmayacak. Bak bunları anla. Bak en azından hani yüz tane şimdi o kitap videosunda da mesela ulan ne koyacağım? Böyle bir liste yaptım kendime, tamam mı? Ya dedim bu kitabı koymazsam ayıp olur. E hangisini çıkartacağım? Bu da güzel, bu da güzel. Biraz ben de böyle bir şeylik yaşıyorum. Ama bunu devam ettireceğim mesela. Ben o kitabın videosunu çektim. Sen de git al mesela oku. Veya internetten bul bir şekilde oku yani. Önemli olan o bilgiyi alabilmek. Sonra o kitabın üzerine çalış, notlar çıkart, bir şeyler yap. Süreçten keyif al. O ölüm vadisini geçmen gerekiyor çünkü. Yani bir milyonlara ulaşmak hem çok zor hem de kolay. Hangi yolu tercih edeceğine bağlı. Bu yolda nasıl yürüyeceğine bağlı. Yani yatırımcıların yüzde doksan yedisinden daha çok portföye sahip olabilirsin. Birkaç tane doğru hamleyi yaparak. Şimdilik bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.